Arkadaşlar merhaba. Sezonun beklenen maçı Galatasaray Fenerbahçe maçı geldi. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Türkiye'nin bayramını kutluyoruz öncelikle. Maça gelecek olursak maçtan önce beklenmedik bir hadiseler yaşandı. Mert Hakan Yandaş olayı için söylüyorum. Bence gerek yok. Bir cevap verilecekse kesinlikle maç içinde verilmesi gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bu akşam futbol izleriz, maç izleriz, hakem konuşmadığımız ve hak edenin kazandığı bir maç izleriz. Ve Beşiktaşlı, sana söz veriyorum. Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, ne diyorum? Lig boyunca Fener'i destekledik. <laughs> Biz bu sene yokuz diye Fener'i destekledim. Yani bu maçta tarafsızım, nötrüm. Hak eden kazansın diyorum. İki takım da şampiyonluğa oynuyor. Hak eden kazansın.
Skor tahminini alabilir miyim?
Şimdi yine Fener yener diyormuşum. <laughs> 1-0 Fener olur falan. Hak eden kazansın diyorum.
Ben de çok gollü bir maç beklemiyorum. Olaylı, kartlı bir maç bekliyorum. 0-0 ya da 1-0 Galatasaray. Yani bir farklı Galatasaray üstünlüğü diyorum. Bakalım maçtayız.
Kime sarı kart?
Ne oldu abi ya? O göster bakayım ne oldu. Abi yapmayın, gözünüzü seveyim yapmayın. Birbirinize girdiniz. Futbol oynayın ya. Osayi ile Barış <laughs> gülüyorlar.
<laughs> Osayi ile Barış bu arada kendi halinde.
<laughs> Sonra sarılmaya başladı. Ben ilk başta birbirlerini yırtacaklar <laughs> zannederim de.
Dur şurada ne oldu? Ya vallahi aşkına Torreira da yani.
Yani şurada bir dirsek var.
Ya burada itiyor adamı da yani bu da değil yani. Torreira'nın yaptığı da değil yani.
Yok, sarı kart doğru karar da. Çok öyle abartı bir...
Hayır. Ha, Torreira'nın abartı şekilde kendi yerine atmasından bahsediyorum.
Evet.
Yani Djiku'nun yaptığı yanlış bir şey zaten de.
Ama o net bir sarı kart da. Öyle abartı bir şey yok yani.
Torreira da dönüp dönüp yani bu kadar insanları galyana getirmesi saçmalık.
Şeyin pozisyonu çok komikti ya.
Barış Alper'le
<laughs> Barış'la Osayi.
onlar da sarı kart gördü.
Bu sarı kart zaten. Maç başında da böyle düşünmüştük zaten.
Yani Osayi ile Barış bir tartışıyor gibi olurlar, sonra sarılıyorlar birbirine ama sarı kart yediler. <laughs> İlginç.
Oğlum vurmasın oğlum. Vurmasın. Aman. Aman diyeyim aman. Maçın ilk şutu 17. dakikaya. Çok durgun geçiyor. Ortada geçiyor maç.
Of of.
Evet. Kırmızı. Bakalım ne olmuş. Göster abi.
Abi bu derbi zaten dedik yani burada sarılar kırmızılar havada uçuşur diye.
Daha maç başında
Abi ne yapmış ya?
Ya bir faul var ama sarı kart biraz ağır olmuş ya.
Hayır, ayağına basmıyor. Bak yanında ya. Ayağına basmıyor. Bak. Bak yakından göster. Ayağına basmıyor be. Yanında duruyor. Yazık ya.
Yani sarı kart ağır olmuş ya. <clears throat> Hatta
Abi basmıyor, dokunmuyor adama. Yanında diye Torreira kendini...
arkadaşlar gerçekten bir basma yok yani. Yani sarı kart ağır oldu. Ben şimdi Galatasaraylıyım diye yalan söylemeyeyim yani.
Ya yok, alakası yok.
Bu sarı kart
Bunu niye incelemiyorlar VAR'dan?
faul değil yani. Dokunmuş mu bilmiyorum ama gözükmüyor yani dokundu. Kameralarda gözükmüyor. Basma zaten yok.
Ayağı, Torreira'nın ayağı geliyor. Djiku'nun ayağı tam şöyle geliyor. Bizim gördüğümüz bu yani. Böyle geliyor. Alakası yok ya. Ne ayak üstüne basıyor, ne ayak ucuna basıyor, ne bileğe basıyor.
Ya bizim bunlara ihtiyacımız yok ya. Bizim bunlara ihtiyacımız yok. Biz zaten yeneriz ya.
Abi konu sizin ihtiyacınızın olup olmaması değil. Konu yapılan haksızlık yani. Burada bunu zaten Djiku ilk verdiği kart, sarı kartı nereden verdi Djiku ilk? Faul yaptı diye. Tamam, oradaki sarı kart tamam da bu sarı karttan kırmızı kart gidip bakmıyor bile VAR'a, incelemiyor yani.
VAR'a bakılmıyor sarı kartta.
Ya arkadaş ya. Djiku 10 kişi bırakmıyor. Arda kardeşleri 10 kişi bırakıyor.
Yazık ya. Vallahi futbol izlemek istiyoruz ama hani hadi güzel bir orta gol olur. Lan Barış bomboşsun be. Bomboşsun be oğlum. Lan bomboşsun da ne kadar yakın mesafe olacak ya. Yere doğru at be oğlum. Abi. Eyvah ya. Eyvah ya.
Nasıl kaçırdım be?
Aman. Aman. Aman.
Fred nasıl boştu ya kale.
Abi. Abi yiyorduk ya.
Abi nasıl bir şanssızlıktır. Bomboştu ya köşesi.
Of. Çok, çok tehlikeliydi ya.
Bu çok farklıydı yani bu.
Neyse hadi dönüm noktası olsun ya. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda futbol içinde konuşacak olursak bir Galatasaray'ın Barış Alper'le çok muazzam bir atağı var. %100'lük. Fenerbahçe'nin de Fred'le atağı var karşılıklı. Onun haricinde hakem konuşmak istemiyorum ama hakem yani bu maçın altında kalıyor gibi. Yani olur olmadık yerlerde faul veriyor. Yanlış kararlar veriyor. Kartları zaten konuşmaya gerek yok. Verilmeyen kartlar var. Verilen saçma sapan kartlar var. Yani futbol olmayacak herhalde belli ki. Bakalım ikinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ikinci yarıdayız.
Maç izlemek istiyoruz abi. İnşallah maç izleriz ya. Artık gol olsun, bir şey olsun ya. Şu hakemi konuşmaktan yıldık ya. İlk yarı var ya, rezalet bir yönetim vardı. Pozisyona da baktım. Pozisyonda faul bile yoktu. Ya Fenerbahçe Galatasaray abi kimse yapmasın ya. Adil, hak eden kazansın istiyoruz. Hakem şu maçın altında kaldı. Gerçi bu maçı da yönetecek Türkiye'de bir hakem de yok da. Neyse, ikinci yarıdayız arkadaşlar.
Maçtayız.
Hadi köyün güzel bir orta. Gol mü?
Olmadı.
Abi atmayın artık ya. Atmayın artık ya.
Oo. Nasıl 90'a atıyordu?
Az daha gol yiyorduk lan.
Belki bilinçli bir vuruş değil ama o dokunuş Galatasaray kalesine yönelen top işte yaşananlar.
Aman diyeyim ya. Şuna baksana. Kale içse gol biliyor musun?
Yani milimetrik çıkmış zaten. Yani dibinden çıkmış.
İlk yarıda ceza alanı içinde.
Ya bu maçta var ya, her şey beklenir ya.
Baksana dibinden çıkmış.
Dışarı çıkmış. Golü yazdı, gol pozisyonu.
Ah be Mertens, ah be Mertens be. Vursam var ya.
Mertens. Savunma arkasına
Güzel pas verdi de Torreira.
Dries Mertens'in.
Şurada vursam var ya reis.
Oosterwolde'nin
<laughs> Boyu yetmemiş.
kafayla dokunmak istedi.
Aman Muslera, Muslera.
Muslera Fenerbahçe 64.
Son anda Muslera be.
Szymański sert gönderdi. Kale alanına
Abi.
Gol mü? Gol!
Aman be, aman be oğlum.
Çağlar dokundu. Çağlar dokundu. Fenerbahçe 1-0 önde derbide. Çağlar Söyüncü.
Ya abi.
Çağlar attı. Fenerbahçe önde. Galatasaray 0, Fenerbahçe 1. Derbide dakika 71.
Ya oğlum o adamlar 10 kişi lan.
Ama karambol oldu orada.
Adamlar 10 kişi.
Son dokunuşu
10 kişi evet. Bir daha söyle.
Çağlar Söyüncü.
Ya.
Muslera dokunamadı. Yakın mesafe.
Abi.
Derrick Köhn uzaklaştıramadı.
Merak etme şimdi offside verirler.
Dokunmak kaldı Çağlar'a.
Ya offside'dan ne alakası var, sen de konuşuyorsun ya.
Derbide. Fenerbahçe 1-0 önde. 10 kişi oynayan Fenerbahçe. Djiku'nun 21. dakikada kırmızı kart görmesinden sonra uzun 10 kişi oynayan Fenerbahçe 1-0 önde.
Of. Abi kazanacağız, şampiyon olacağız dedik. Lan beraberlik de yetiyor dedik. Yeniliyoruz ya kendi sahamızda.
Nelson üçlüsü
Yapmayın ya. Yapmayın oğlum.
Neyse Mayıslar sizin ya.
Yapmayın oğlum. Orada Muslera bir faul olabilir.
Var odasında pozisyon inceleniyor.
Evet, hakem
Vermedi. Çok da inandırıcı değildi yani. Gol geçerli.
Fenerbahçe'nin üstünlüğü var.
Temiz gol.
Bitime 17 dakika kaldı.
Ne 17 dakikası ya. Maç yarım saat uzar ya.
Galatasaray'da gerçekleşiyor.
<laughs> Abi.
Hakim Ziyech sarı kartlı isimlerden biri.
Git bana çay ver. <laughs> Git bana çay ver.
Kerem Aktürkoğlu.
Git bak. Beşiktaşlı Beşiktaş'ta.
Berkan geliyor bak, şampiyonluk golünüz geliyor. Niye vermiyorsun diyor. Buraya da gösterdi.
Fenerbahçe formasıyla Galatasaray deplasmanında
Başlama da başlama ya. Bir sus ya.
Türk oyuncu 2014'te
Bir uzaklaş benden ya.
Ben senden ayrılamam.
Bir uzaklaş ya.
71. dakikada taşıdı.
Allah Allah.
Bana soldan soldan fısıldayacağım.
Oradan ayrı
<laughs>
bir stres yaşıyorum. Buradan ayrı bir stres yaşıyorum. Bir sal beni ya.
Sanmayacağım, ikimiz de biliyoruz. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Git ya.
Oyuna girecek az sonra.
Git çay may ver diyeceğim. Çayımı da yeni vermiş. <laughs> Yeni doldurmuş.
Torreira.
Böyle de.
Torreira yerde. Faul. Bu arada
Gol.
Aha gol.
oyun durmuştu.
Ya faul o faul. Düdük çaldı hakem. Bu arada faul yani.
Pozisyondan sonra
Ya hep Torreira'ya mı oluyor bu fauller ya?
uyarı ortaya uzak bölgeye
Yapma yapma abi. Atın artık ya. Mertens ya.
Dokunamıyor Mertens.
At artık.
Dokunamıyor ki atsın.
Şu elini çeker misin?
Yani gol atması için topa dokunması gerekiyor diyorlar.
Galatasaray'da Nelson çıktı.
Aa, Nelson da çıktı. Torreira'yı da alırsan. <laughs>
Ya sen hani tarafsızdın ya. Niye dalga geçiyorsun?
Tarafsızım ya ben.
Niye dalga geçiyorsun?
Tarafsızım canım.
Ayhan aradan gönderdi.
Çok güzel hadi. Hadi gol olsun be. Şampiyonluk golü ya. Atın lan artık.
Takım adına çok Carlos Vinicius sola
Hadi Zaha hadi at oğlum. Vur.
vurdu, geçemedi rakibini. İzin vermedi Osayi.
Atağımız yok atağımız atağımız.
Torreira sıyrıldı.
Hadi oğlum gol olsun be. Gol olsun be. Gol olsun artık. Gol olsun.
Yakın mesafeden Tete dokunamadı.
Niye dokunamıyor abi toplara?
90+5.
Niye artık dokunamıyor?
İşte Galatasaray'ın
Offside mi zaten ya? <laughs>
Çok sinirli.
Ya abi şampiyonluğu geçtim ya.
<laughs>
Bütün seriler bitti ya. Lan
Ama nerede bitti? Fener'de bitti. <laughs> Galatasaray'la. Neyse dur, son dakikaya kadar konuşmayacağım. Ben konuşunca gol atıyorsunuz.
Attı.
Güzel.
Allah'ın cezası, at bari bir, at bitir bari.
Güzel.
Gözler hakemde.
Penaltı.
Ne penaltısı lan?
Dokunuşu Hakem
Bence penaltı. Bence penaltı. Sen son adam Torreira, yaptığın hareket yanlış.
Bakalım dur.
Torreira peşindeydi Joshua King'in.
Penaltı abi. <laughs> Adam öyle bir muamele yapamaz.
Yok ya.
Sizler yeniden izlerken kullanılmasını istedi hakem.
Yok, penaltı değil ya.
Ayak o kadar yukarıya kalkmaz.
Penaltıyla alakası yok ya. Zaten pozisyon dışarıda. Kerem hadi Kerem ya. Hadi Kerem ya. At artık be.
İkinci hamle uzaklaştırıyor Fenerbahçe savunması.
Allah'ın cezaları ya.
Orada inşallah Kerem'e penaltı yapmamışlardır ha.
Bir müdahale var orada ama yani göstermedi ki.
Kerem yerde kaldı.
Hayır.
Son pozisyonu göstermediler bu arada. Hani penaltı var mı yok mu? Zaten büyük ihtimal yoktur ki göstermediler.
Kendi evinde kaybediyor Galatasaray.
Yani penaltıyı geçtim. Bizim şu maçta abi bir tane hatamız var. Yani Galatasaraylı arkadaşlar buradan kızmasın. Dakika 22 mi 23 mi Fenerbahçe 10 kişi kalmış. Zaten haksız bir şekilde 10 kişi kalmış. Yani bana kızmayın. Orada faul de yoktu. Sarı kart da yoktu. İlk sarı kart doğruydu ama ikinci sarı kart kesinlikle yanlış bir karardı. 25. dakikada Fenerbahçe 10 kişi kalıyor. Abi biz pozisyon üretemedik ya. Sürekli şişirme toplar, iki pas yapamadık. Adamlar önde güzel baskı yaptılar. Bir sürü eksik oyuncular var. Vallahi adamlar helal olsun. Mert Hakan'ı ayrı tutuyorum. Çünkü onun çirkefliği ayrı bir konu. Taraftar oynadı sürekli. Onun haricinde bütün Fenerbahçeli futbolculara helal olsun ya. Şurada şu Galatasaray'a şu oyunu oynamak gerçekten çok zor. Belki haftaya şampiyon olacağız ama bu hafta bütün şeyler bitti yani. İçeride 36-37 maçtır yenilmiyoruz. Üzerine 18'de 18 yapmışsın. Yani şurada berabere kalıp şampiyon olsak yine üzülürdüm. Kazanarak şampiyon olmak istedim. İstedik daha doğrusu. Abi kaybetmek nedir ya? Vallahi
Peki bu Fener stat'tan çıkarken ki tavır ne oluyor?
abi adamlar hak etti kazan. Bırak sevinsinler ya. Çirkeflik yapmayın yani. Bunun anlamı yok yani. Biz Trabzonlara kızdık. Sahaya su şişesi atmayın diye. Bizimkiler de atmasın kardeşim. Adamlar yendi yani. Bırak sevinsinler. Belki haftaya biz de berabere kalırsak, yenersek şampiyon olacağız. Bak abi orada çocuklar ağlıyor. Yazık günah ya. Yani şurada şu futbol oynamayacaksınız abi. Çıkacaksınız. Aslanlar gibi oynayacaksınız.
Bu arada
Kaybetseniz yine bir şey yok ya. Yemin ediyorum sana helal olsun derim ya. Ama hiç futbolla alakalı hiçbir şey yok ya.
gerçekten bugün Galatasaray hiç oynamadı gibi bir şey. Fener çok istekliydi. Fener'in oynadığı, hayır, istekliydi.
Fener de muazzam bir top oynamadı ama en azından kazandılar abi.
Yani isteği vardı. Siz top çeviriyordunuz kendi aranızda. Çünkü size beraberlikle 0-0 olması da sizin işinize geliyordu. Top çeviriyordunuz yani açık ve net. Benim gördüğüm o.
Helal olsun abi. Ben
Ve karşı takım, karşı rakip 10 kişiyken bu kadar olması Fener hak etti. Hak etti yani.
yani belki haftaya şampiyon olacağız. Haftaya sevineceğiz.
Belki haftaya Fener şampiyon olacak.
Ama yani bu maçta berabere kal, yen şampiyon ol ya.
O değil de
Şu futbol yakışmadı abi.
o değil de bir şey soracağım.
Fenerbahçe'ye demiyorum bak, Galatasaray'a yakışmadı ya şu futbol. Muazzam oynuyoruz abi içeride ya.
Peki bir şey soracağım. Sizin serileri kim bozdu?
Beşiktaş bozdu hayatım. <laughs> Onu mu istiyorsun ya? Allah Allah. Haftaya görüşürüz.
Aslanım, her şey kolay olmuyor böyle. Derbiler zor.
Susar mısın bak, zaten sinirliyim.
<laughs>
Ben şu anda var ya videoyu editleyip direkt gidip sahilde şampiyonluk kutlamamı yapacaktım. Ha, tebrik.
Hayaller, hayatlar. Arkadaşlar bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Ayrıca yorum yapıp beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Diğer maçta görüşmek üzere.
Bu arada çarşamba mı perşembe mi final maçı var. Trabzon Beşiktaş. O maçta görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.